Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Taş Kasap ikinci bölümdeyiz. İkinci bölüm, birinci bölüm izlenmemiş. Öyle fazla fazla, fazla fazla like da almamış.
Nihal teyzenin yanına geç.
Ne yapıyorsun sen?
Nihal teyze de geldi.
Gel. Evet, küçük Deniz'i kasap yapacağız. Tamam mı? Çok meraklı kasaba. Olacak mı kasap? Bilmem. Bak olacakmış.
Tamam
Ha.
Olacağım arkadaşlar.
seneye seneye sana çalışmaya verelim Deniz'i.
Tamam seneye sen gönder onu Esra.
Arkadaşlar şimdi e, gidiyoruz kasabımıza. Gördüğünüz gibi burada.
Hani Nihal teyzeni tanıştırmadın? Geç yanına.
Bu arada arkadaşlar niye teyzem taş kasabın sahibi.
Evet. Deniz'i de kasap yapacağız.
Evet. Gördüğünüz gibi e, burada kır- en kırmızı etler, en güzel etler burada.
Çalışmaya gelecek o. Elif gel.
Buraya gelin ve e,
Nedir Usta'yla tanıştır bakalım Elif'i.
Sucuk ustası bak. Lezzetli sucukların sahibi.
evet.
Sun bakalım.
Nedir Usta de.
Nedir Usta?
Baş ustamız de.
Gör. Taş ustamız.
Baş baş.
Baş ay baş ustamız. Sucuklarımız da burada.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Etlerimiz.
Bak öteki
En bakın şu kırmızılığa bakın arkadaşlar.
Nedir Deniz'in sevdiği sucuktan yok değil mi?
Şöyle. Ciğerlerimiz, sucuklarımız burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bura Trakya'nın en özel kasabı. Ee, gördüğünüz gibi e, dana antrikotumuz 90 lira. Ee, daha dana antrikot hem e, böyle kobe eti az geliyor dana antrikot olarak. Normalde e, hep bulabileceğimiz bir şey dana antrikot ama e, kobe eti de var ba- bazı dana antrikotlarda. İşte e, dana antrikot burada aslında e, şey de olması lazım. Kobe eti de olması lazım.
Ama nadir çıktığı için her zaman bulamıyoruz.
Evet, nadir çıktığı için. Evet. O yüzden Kobe eti de burada 90 lira. Ee, diğer kasaplarda da Kobe etini 100 dolara satıyor. O da ee, 500 lira arkadaşlar. Sinan abi de burada etleri kesiyor. Gördüğünüz gibi.
Sinan abi şov yapmak ister mi? Sor bakalım.
Sinan abi.
Şov yapmak ister misin yine? Az sonra yapacakmış şovu arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, sucuktan danaya, danadan kuzuya, kuzudan pirzola, köfte, dana, ci, dana ciğer de var, kuzu ciğer de var, kanat da var, kelebek de var, incik tavuk da var, baget de var, baget 18 lira. Tavuk bonfile var, 22 lira.
Fiyatları tek tek söylemene gerek yok bence.
Bütün tavukta e,
Çok yakın duruyorsun.
bütün tavukta e, 165 lira.
Annemin
Olur mu? <laughs> 165 lira değil, 16,5.
16,5'muş arkadaşlar.
Benim
Ee, gördüğünüz gibi ee, Sinan abi şova başlayacak biraz sonra.
benim
Cüneyt'e kemik ay alırız gel.
Biraz sonra ee, Sinan abi de şova başlayacak.
Nereye gitti?
Şova başlayalım.
Şov işi bak şu uzun boylu var ya bak. Şovmen tam o.
Abi, bi,
Sen şeyi sor büyük ustaya. Bizim et ne oldu de.
Hey bizim asada ne oldu?
Asado.
Aha.
Hazırlarız be.
ama da biraz
Cuma günü gel tamam mı?
Tamam.
bye.
Cuma günü benim asado siparişim geliyor.
Ay.
Ee, asado bayağı güzel bir et. Ee, bütün etleri burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bence buraya gelin. Bay bay arkadaşlar. Bir, bir de e, açıklama kısmına yazacağım.
Buyur abi.
Bura- Buranın adresini.
Var var. Buyur.
İyi günler.